Evet arkadaşlar. Ayhan'ım gitti. Şöyle göstereyim. Ben de Muhammed'e kendimize yaptığım çorbanın apaynısını yaptım. Salçasız, toz biber, nanesiz yapmadım. Çünkü benim yaptığım içmiyor canlarım. Bir de bu şekilde deneyimdim. Zaten acı toz biber değil bu. Tatlı toz biberden ekledim. Bir de salçam da tatlı. Ondan koydum. Dur bakalım sevecek mi? Şöyle tel şehriye güzelce kavurdum. Hafif koyulaştırdım arkadaşlar. Birazcık da içine yufka ekmek yapacağım. Şöyle şehriyem burada. Onu da yerine kaldırayım. Salçam bitmiş. Kavanozunu yıkayayım. Yeniden salça dolduracağım canlarım. Ayhan da gitti bu arada. Muhammed Asaf Allah. Yaptın sen. Muhammed Asaf da çamaşır sepetiyle oynuyor. Dikkatini o çekti. Kendine bir oyuncak buldu. Şimdi çorbam güzelce kaynasın. Şehriyelerim pişsin canlarım. Altını kapatıp servis tabağıma alıp soğuttuktan sonra Muhammed'ime vereceğim.